Sıcak hava hayvanları olumsuz yönde etkiliyor. Muş'ta sıcak havadan etkilenen mandalar günün büyük bir bölümünü Karasu Nehri'nde serinleyerek geçiriyor.
Muş'ta özellikle kırsal kesimde etkili olmaya devam eden sıcak hava hayvanları olumsuz yönde etkiliyor. Hasköy ilçesine bağlı Karakütük, Umurca, Sarıbahçe ve Azıklı köylerinde hayvancılık yaparak geçimini sağlayan vatandaşlar, aşırı sıcakların hakim olduğu kentte hayvanlarını nehre sokarak serinletiyor.
40'ın üzerine çıktı hava. Onun için bu mandallar suyun içinde olmasa yaşayamazlar. Sıcağa dayanmıyorlar. Onun için bizim çoban getiriyor bunları saat 11'de suya koyuyor. Saat 3-3.30 sıralarında çıkarıyor, otlatmaya çıkarıyor. Çünkü bu sene de çok ve çok çok yüksek derecede sıcaklık bastı. Mandalar bu sene balık cinsine dönmüşler. Sadece kelleleri nefes almak için dışarıdadır.
Öğle saatlerinde nehre giren mandalar yaklaşık 4 saat su içerisinde kaldıktan sonra tekrar otlatılmaya götürülüyor. Afrika'yı andıran görüntüler renkli görüntüler oluşturuyor.